Merhaba arkadaşlar. Marjinal hasıla fonksiyonu. Birinci soru. Bir malın talep fonksiyonu verilmiş arkadaşlar. Bize Q eşittir iki için marjinal hasıla değeri ne olduğunu soruyor. Şimdi arkadaşlar marjinal gördüğümüz zaman kesinlikle ama kesinlikle türev almayı aklımıza getirelim arkadaşlar. Neyin türevini alacağız? Hasılanın. Hasılamız nedir arkadaşlar bizim? T R. Peki T R'nin açılımı nedir? Fiyatı ile miktarının çarpılmasıydı. Peki bizden hasılanın değerini önce bulalım. Bulduktan sonra türevini alacağız arkadaşlar. Şimdi bize verilen talep fonksiyonumuz nedir? P eşittir seksen eksi on altı Q. O zaman ben burada P gördüğüm yere seksen eksi on altı Q değerimi yazıyorum. Çarpı miktarını. Buradan tek tek bu Q miktarımı parantezin içerisine dağıttığım zaman seksen çarpı Q seksen Q değerini verir. Eksi on altı Q çarpı Q o da on altı Q kare değerini verir. Şu anda biz neyi bulduk arkadaşlar? Toplam hasıla fonksiyonumuzu elde ettik. Fakat bizden istenen nedir? Marjinal hasılası. Peki toplam hasılanın türevi bize neyi verir arkadaşlar? Marjinal hasılayı verir. Toplam hasılanın türevi bize marjinal hasılayı verir. Dolayısıyla biz buradaki bulmuş olduğumuz toplam hasıla fonksiyonunun türevini aldığımız takdirde neyi bulmuş olacağız? Marjinal hasılayı. Alalım arkadaşlar buradaki toplam hasılanın türevini. seksen Q'nun türevi Q'nun önünde bulunan katsayı olan seksen değeridir. Eksi on altı Q karenin de türevi şuradaki üst ifadesini türev kuralı göre geliyorum, başına çarpan olarak getiriyorum. iki çarpı on altı çarpanımız çarpı Q. Karenin de üzerinden türev kuralı gereği bir sayı azalttığımız zaman ikiden bir çıkartırsam bir. Bir sayının da birinci kuvveti yine kendisine vereceğinden dolayı bir yazmama gerek yok arkadaşlar. Bunun türevini bir kez daha düzenlediğimiz zaman seksen eksi iki çarpı on altı otuz iki Q değerimizi verir. Şu anda biz neyi bulmuş olduk arkadaşlar? Toplam hasılanın türevini bulduk. Peki bu toplam hasılanın türevi, kartaca getireyim. Toplam hasılanın türevi aynı zamanda neye eşit arkadaşlar? Marjinal hasıla eşit değil mi? seksen eksi otuz iki Q. Şimdi buradan arkadaşlar bize verilen Q miktarının değeri kaç verilmiş? iki. O halde ben bu marjinal hasıladan Q gördüğüm yere verilen miktar değerini yazdığımda marjinal hasılanın değerini bulmuş olacağım arkadaşlar. Dolayısıyla seksen eksi otuz iki çarpı Q yerine de verilen miktarımız olan iki değerini yazıyorum. Buradan seksen eksi iki çarpı otuz iki eşittir altmış dört yapacaktır. Buradan da seksenden de altmış dörtü çıkarttığımda marjinal hasıla değerimizi on altı bulmuş olurum arkadaşlar. Bu durumda cevabımız Adana'dır. Geçiyorum ikinci soruya.
Bir talep fonksiyonumuz verilmiş. Talep fonksiyonunda Q eşittir beş için marjinal hasıla değeri nedir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi ne dedik? Marjinal gördüğümüz yerde kesinlikle ne yapacağız? Türevini alacağız arkadaşlar. Neyin türevini alacağız? Hasılanın. Hasılamız nedir arkadaşlar bizim? T R ile ifade ediyoruz. Peki açılımı neydi bunun? Fiyatı ile miktarının çarpılmasıydı değil mi? O halde burada bize verilen talep fonksiyonu olan yüz yirmi eksi altı Q'yu yerine yazıyorum miktarımız. Bu miktarımızı tek tek çarptığımız zaman yüz yirmi çarpı Q yüz yirmi Q değerini verir. Eksi altı Q çarpı Q o da altı Q kare değerini verir arkadaşlar. Biz neyi bulmuş olduk bu durumda? Toplam hasıla fonksiyonunu elde ettik. Fakat hasılayı bulduktan sonra ne yapmamız gerekiyor? Marjinal, yani türevini almamız lazım. Türevini alalım arkadaşlar. yüz yirmi Q'nun türevi Q'nun önünde bulunan katsayı olan yüz yirmi değeridir. Eksi altı Q karenin de türevi üst ifadesine geliyorum, başına çarpan olarak getiriyorum iki. altı burada var. Ve de türev kuralı gereği üzerinden bir sayı çıkarttığımda ikiden bir çıkartırsam bir, bir sayının da birinci kuvveti kendisine vereceğinden dolayı bir yazmama gerek yok. Düzenlediğim zaman arkadaşlar toplam hasıla fonksiyonunun türevini yüz yirmi eksi iki çarpı altı on iki Q değerini verir. Peki biz ne demiştik az önce? Toplam hasıla fonksiyonunun türevi bize aynı zamanda neyi verir arkadaşlar? Marjinal hasılayı verir demiştik. Peki bu marjinal hasıla neymiş? Aynı zamanda toplam hasılanın fonksiyonunun türevi bize marjinal hasılayı verir. Yani yüz yirmi eksi on iki Q. Bize verilen burada miktarımız beş verilmiş. Dolayısıyla marjinal hasılada Q gördüğüm yer beş değerini yazdığım takdirde on iki çarpı beş nesini bulacağız arkadaşlar? Marjinal hasılamızın değerini bulmuş olacağız böylelikle. beş çarpı on iki o da altmış olur. yüz yirmiden de altmışı çıkarttığım takdirde marjinal hasıla değerimizi buradan altmış bulmuş oluruz arkadaşlar. Bu durumda cevabımız Bursa'dır. Geliyorum üçüncü soruya. Diyor ki arkadaşlar, talep fonksiyonumuz verilmiş. Bizden Q eşittir dört için marjinal hasıla değeri kaç olduğunu soruyor. Şimdi hasıl, marjinal gördük nedir? Türevini alacağız arkadaşlar. Neyin türevini alacağız? Hasılanın. Hasılamız nedir bizim? T R ile ifade ediyoruz demiştik. T R'mizin açılımı neydi? Fiyatı ile miktarının çarpılmasıydı değil mi? O halde bize verilen buradaki talep fonksiyonu olan iki yüz eksi sekiz Q'yu yazıyorum. Çarpı miktarını. Buradan tekrar çarptığım takdirde iki yüz çarpı Q, Q eksi sekiz Q çarpı Q, o da sekiz Q kare değerini verir. Böylelikle neyi bulmuş olduk biz? Toplam hasıla fonksiyonunu elde etmiş olduk. Fakat bizden nesini istiyor? Marjinal. Peki marjinal değerini bulabilmemiz için ne yapmamız gerekiyordu bizim? Toplam hasılanın türevi bize marjinal hasıla değerini veriyordu arkadaşlar. Peki o zaman ben buradaki toplam hasıla fonksiyonunun türevini aldığım takdirde Toplam hasıla fonksiyonu türevini aldığım takdirde iki yüz Q'nun türevi Q'nun önünde bulunan katsayı olan iki yüz değeridir. Eksi sekiz Q karenin de türevi ikiye geliyorum, türev kuralı gereği başına çarpan olarak getiriyorum iki. sekizim var çarpı Q türev kuralı gereği de üzerinden bir sayı çıkarttığım takdirde bir. Bir sayının da birinci kuvveti kendisine vereceğinden dolayı bir yazmama gerek yok arkadaşlar. Bu durumda düzenlediğim tekrar düzenlediğim takdirde tekrar iki yüz eksi iki ile sekizi çarparsam on altı Q yapar. Buradan nesini bulduk? Toplam hasıla fonksiyonun türevini bulduk. Ne demiştik arkadaşlar? Toplam hasıla fonksiyonun türevi bize marjinal hasılayı verir. Aslında aynı zamanda bu neymiş? Marjinal hasıla. Peki bize buradan miktarı kaç verilmiş? dört. O halde ben buradaki marjinal hasıla fonksiyonundan Q gördüğüm yere dört yazdığım takdirde iki yüz eksi on altı çarpı dörtten iki yüz eksi dört altı on altı altmış dört yapar. Çıkarttığım takdirde de buradan yüz otuz altı neyi bulmuş olurum arkadaşlar? Marjinal hasıla değerimizi elde etmiş oluruz arkadaşlar ki bu durumda cevabımız Ceyhan'dır. Geçiyorum dördüncü soruya. Bir firmanın Q eşittir kırk eksi dört P şeklinde bir talep eğrisi ile karşı karşıyadır. Buna göre Q eşittir iki için marjinal hasıla değerinin ne olduğunu soruyor. Ne demiştik arkadaşlar? Marjinal gördüğümüz zaman kesinlikle nesini yapacağız? Türevini almasını, türev almayı aklımıza getireceğiz dedik arkadaşlar. Peki neyin türevini alacağız? Hasılanın. Hasılamız nedir arkadaşlar bizim? T R eşittir toplam hasıla fiyatı ile miktarının çarpılmasıydı değil mi? Peki bize verilen buradaki talep eğrisi nedir? Q'lu bir ifade. Ama biz burada neyesini bulacağız? P'yi. O halde ben buradaki verilen talep eğrisinden yani Q eşittir kırk eksi dört P'den P'yi yalnız çektiğim takdirde eksi dört P'mi eşitin, eşitin sol tarafına eksi iken artı olarak transfer yapıyorum. Burada kırk, Q ifademi de eşitin sağına artı iken eksi olarak transfer yaptığımda buradan P'mi yalnız bırak, çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Dolayısıyla P'mi yalnız bırakırsam burada her iki tarafını da eşitin her iki tarafını da dörde böldüğüm takdirde P'mizi nasıl yalnız bırakmış olduğumuzu görelim. dörtler birbirine götürecektir. P burada yalnız kalır. kırkı dörde bölersem on eksi Q bölü dört kalır. Buradan eksi. Buradan P'mizin değerini çektik. Peki şimdi bu durumda P'mizi çektikten sonra ne yapacaktık? Buradaki toplam hasıla fonksiyonunda P gördüğümüz formülü yerine uygulayacağız arkadaşlar. Yani şöyle katlayacak girsin. Nedir toplam hasıla fonksiyonumuz bizim? P çarpı Q idi. Dolayısıyla P'mizin değerini şu anda ne bulduk? on eksi Q bölü dört çarpı miktarımız. Buradan bu miktarı tek tek buradan çarpalım arkadaşlar. on çarpı Q on Q değerini elde ederiz. Q bölü dört çarpı Q o da Q kare bölü dört. Neyi bulduk bu durumda? Toplam hasıla fonksiyonu bulduk. Fakat bizden istenen nedir? Marjinal yani Toplam hasılanın türevi bize marjinal hasılayı verir değerli arkadaşlar. Bu durumda biz buradaki top, bulmuş olduğumuz toplam hasıla fonksiyonunun türevini aldığımızda aynı zamanda neyi bulmuş olacağız? Marjinal hasıla değerini, el, fonksiyonu elde etmiş olacağız. Alalım arkadaşlar buradaki toplam hasılanın türevini. Nedir? Şöyle getireyim buraya. on Q'nun türevi Q'nun önünde bulunan katsayı olan on değeridir. Eksi türev kuralı gereği üst ifadesini başına çarpan olarak getiriyorum. iki Q. Türev kuralı gereği yine üzerinden bir sayı çıkarttığım zaman bir. Bir sayı yazmama gerek yok. Çünkü bir sayının birinci kuvveti yine nedir? Kendisine verir. Bölü dört. Buradan bu nedir arkadaşlar? Toplam hasılanın türevini aldık. Yani aslında bu marjinal hasıla değil mi? O halde marjinal hasıla tekrar şöyle düzenlediğim zaman on eksi iki ile dördü sadeleştirdiğimde Q bölü iki olacaktır. Şu anda biz marjinal hasıla fonksiyonunun değerini elde etmiş olduk. Fakat bizden istenen ise burada verilen Q'nun değeri iki için. Yani Q gördüğüm yere ben buradan iki yazdığım takdirde arkadaşlar marjinal hasılamızın değerini buradan bulmuş olacağız. on eksi Q'muzun değeri iki bölü ikiden buradan da marjinal hasıla iki ikiyi sadeleştirirsem bir, ondan da bir çıkarttığım takdirde marjinal hasılamızın değerini buradan dokuz bulmuş olurum değerli arkadaşlar. Bu durumda cevabımız Denizli'dir. Değerli arkadaşlar, bir sonraki derste görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.